Cephesindeki gelişmelere bakalım ve Ahlatcı Yatırım Menkul Değerlere gidelim. Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş'a günaydınlar diyerek başlayalım. Evet Tonguç, genel itibariyle baktığımızda dün Amerikan borsaları beklentilerin üzerinde gelen verilerle yükselişe geçti ve S and P adeta Haziran başındaki kayıplarını sildi. Diğer yanda da e, uzak doğuya bakacak olursak Çin'den gelen imalat ve imalat dışı P M I verileriyle beraber, güçlü gelen verileriyle beraber orada da hava pozitif. Peki biz Borsa İstanbul üzerine bakacak olursak bugün nasıl bir açılış yaparız? Diğer yanda kur cephesine de ilerleyelim. altı seksen beşten yukarı yönlü bir hareket var. Harekette neler etkili oluyor fiyatlamalarda?
Evet Hande, günaydın. Ee, şimdi dünyada senin de söylediğin gibi aslında iyimserlik, kötümserlik e, beklentileri e, gün be gün değişmeye devam ediyor. E, haftaya başlarken bir önceki haftadan kalan e, özellikle Amerikan borsalarında aşağı doğru bir hareketin e, tekrar devamı gelebileceği gibi teknik seviyelere çok yakın, yani S and P'de üç binli seviyelere çok yakın kapanışlar görmüştük. Ama dün de senin söylediğin gibi hem veri akışında hem her ne kadar akşam saatlerinde Powell'ın metni açıklansa da bir nebze belirsizlik olsa da özellikle ekonomilerdeki gelişimin dünya piyasalarında devam edeceğinin bir nebze beklenmesiyle bir iyimserlik oldu. Fakat hala piyasada dünya genelinde bir işte Çin, Hong Kong ya da Amerika, Çin arasındaki o gerilim üçgeninin devam etmesi, belki ticaret anlaşması üzerinde bir kesinti uğrama beklentisi olasılığı, işte Amerikan seçimleri veya ekonomik gelişimin bugün Powell'ın yapacağı Temsilciler Meclisi'ndeki sunumda da belirsizliğe doğru tekrar sürükleyebilmesi gibi birçok riskleri de içinde barındırdığını söylemek gerekiyor. Dolayısıyla bugün benim görebildiğim kadarıyla biraz dünya piyasalarında kafaların karışık olduğu bir başlangıçla işte yatay, hafif de aşağı yönlü bir gelişme var. Bir güne uyanıyoruz diyebiliriz. Fakat Türkiye tarafına geldiğimizde özellikle Borsa İstanbul'u birkaç sefer farklı sektörlerin yukarı doğru taşıdığını ve özellikle endeksin seksen iki binden yüz on beş binlerin üzerine gelmesinin de biraz bu enerjideki değişimin önderliğinde gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Dün de bu kesinlikle bankacılık sektörüyle birlikte oldu gibi gözüküyor. Özellikle bankacılık karlarının ilk beş ayda geçen seneye göre güçlü seyretmesi, yine bugünkü Halkbank davası ve sonrasında yine bankacılık sektörü önderliğinde başlayan açığa satış işlemlerinin kademeli kaldırılmasının beklenmesi gibi haber akışının en son baktığımda yüzde üçün üzerinde bir bankacılık endeksi yükselişini beraberinde getirdiği ve bunun da son birkaç gündür konuştuğumuz o yüz on üç bin beş yüz yüz on beş bin seviyeleri arasındaki güçlenmeyi, güç kazanımını gerçekleştirdiğini görüyoruz. Bugün her ne kadar dünyada kafalar biraz daha e, piyasalar tarafında karışık olsa da Borsa İstanbul yüz on beş bin üzerinde özellikle yine bankacılık sektörünün e, ve bazı özel haber akışlarının etkisiyle ben yükselişine devam edebileceğini düşünüyorum. Ve buradaki yeni hedefin yüz on sekiz bin. Eğer olası bir bankacılık sektörü rallisinin devamı orta vadede söz konusu olur, yurt dışı piyasalarda izin verirse hala yüz yirmi üç bin yüz yirmi beş bin aralığındaki orta vadeli hedefimizin de e, olduğunu söylemek lazım. Kritik nokta yüz on beş bin, bunun aşağısına kalırsak e, yeniden planları yapmaya e, devam edeceğiz gibi gözüküyor. Kur tarafında da kısaca yani altı seksen beş çok yatay on beş günlük böyle bir çok da az marjla gittiğimiz bir süreç. Yani kur tarafında bu sürecin çok iyi bir haber akışıyla, yani swap anlaşması, işte Halkbank davası veya piyasaların Türkiye tarafındaki o para girişiyle ilgili emarelerinin özellikle yurt dışı tarafında gözükmesiyle birlikte ben biraz da aşağı yönlü beklentinin oluşabileceğini düşünüyorum ama bugün için yine altı seksen üç altı seksen yedi arasındaki o dar marjımız devam edecek gibi gözüküyor Hande.
Teşekkür ediyoruz Tonguç Erbaş'a, Ahlatcı Yatırım.